İstanbul'da yaşayıp da taksicilerden memnun olmayanlar el kaldırsın. Herhalde en az on altı milyonun, bak kameraman arkadaşlarım da hemen el kaldırıyor. on altı milyonun on beşi el kaldırır değil mi? Memnun olmayanlar. Yani ne ararsanız var, ne ararsanız var. Şimdi bunları tek tek dökmeyeceğim buraya da. İstanbul taksicileri şimdi de araç paylaşım uygulamasına karşı çıkıyor, onu söyleyeyim. İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu araç paylaşım uygulamasıyla yasa dışı taşımacılık yapıldığını iddia ederek mahkemeye başvurdu. Haksız rekabetin önlenmesi için uygulamaya erişim engeli verilmesi talep etti. Bu talebi kabul eden mahkeme firmadan da savunma istedi. İtiraz için Çağlayan Adliyesi'ne giden firmanın C E O'su Oğuz Alper Öktem uygulamaya karşı çıkanlara tepkiliydi.
Araç paylaşım uygulaması İstanbul taksicileriyle elektrikli scooter firmasının C E O'sunu yine karşı karşıya getirdi.
Dün New York borsasında Türk bayraklarıyla karşılandık. Bugün Çağlayan Adliyesi önündeyiz. Taksi baronlarının ve Eyüp Aksu'nun tek araçla gidelim hakkında açtıkları bir dava var. Ve bu davada alınmış bir erişim engeli ara kararı var. Tabii ki de buna itiraz edeceğiz.
Alper Öktem elektrikli scooterların ardından tek araçla gidelim sloganlı yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Gelir hedeflemeyen bu uygulama araç paylaşımını yaygınlaştırıp İstanbul trafiğini rahatlatmayı hedefliyordu. Ancak gelirlerinin azalacağından endişe eden taksiciler yine uygulamaya karşı çıktı.
Haksız bir rekabet olduğunu düşünüyoruz. Güvenliksiz bir seyahat olduğunu düşünüyoruz.
Yasal olmayan bir korsan taşımacılık. Biz de bu konuda suç duyurusunda bulunduk.
Kurumsal bir şirket. Türkiye'yi Dünya Ligi'nde temsil ediyor. Bu hizmetimizi, TAG'ı birkaç tane taksi baronuna ve Eyüp Aksu'ya yedirmeyiz. TAG sürücü sayısı taksici sayısından iki kat fazla. İstanbul'un yüzde seksen beşi taksi sorunu var diyor.
İstanbul Taksiciler Odası mahkemeye başvurup haksız rekabet olarak değerlendirdiği bu uygulamanın durdurulmasını istedi.
Biz gücümüzü İstanbul'dan alıyoruz. İstanbul trafiğine çözüm üretmeye çalışıyoruz. Başını taksi baronlarının ve Eyüp Aksu'nun çektiği çıkar grupları var. Ve bunlar sadece bize değil, İstanbulluya da savaş açmış durumdalar. Bunlar yüzünden karısını doğuma yetiştiremeyen insanlar var.
Mahkeme talebi yerinde görüp uygulamaya erişimi durdurdu. Firmanın C E O'su Oğuz Alper Öktem de mahkemenin kararına itiraz için bugün Çağlayan Adliyesi önündeydi.
Biz haklı olduğumuzu biliyoruz ve Türk adaletine yüzde yüz güveniyoruz. Martı TAG, Karayolları Trafik Kanunu'nun seksen yedinci maddesindeki atıf taşımacılığını yapıyor. yüzde yüz yasal. Biz TAG'dan bugüne kadar ne bir kuruş ücret aldık, almıyoruz, ne bir gelir sağladık, sağlamıyoruz.
İstanbullular şimdi merakla kendileri dışında her şeye karşı çıkan taksicilerin bu başvurusunun nasıl sonlanacağını bekliyor.
Bunların talimatıyla taksi emekçileri arabalarını scooter kullanıcılarının üzerine sürüyor. Kaza yaptırıyor. Ağzı burnu dağılanlar var. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu artık bir kepazelik.